S harfi kelime çalışması. S, S, ses, ses. Su, S, sus, sus. Sü, t, süt, süt. S, L, sel, sel. Si, M, sim, sim. K, S, kas, kas. As, k, askı, askı. Sa, r, sarı, sarı. Sa, at, saat, saat. Es, ki, eski, eski. Ma, sa, masa, masa. Es, ma, esma, esma. So, ru, soru, soru. Sı, ra, sıra, sıra. Su, na, suna, suna. As, lan, aslan, aslan. Si, mit, simit, simit. So, ner, soner, soner. Si, nek, sinek, sinek. Mı, sır, mısır, mısır. Ma, kas, makas, makas. Ma, sal, masal, masal. Sak, sı, saksı, saksı. Is, lak, ıslak, ıslak. Ka, y, sı, kayısı. Sek, sek, seksek, seksek. Las, tik, lastik, lastik. Si, ne, ma, sinema. Sa, rım, sak, sarımsak.
Tekrar edelim. S, S, ses, ses, su, s, sus, sus, sü, t, süt, süt, S, L, sel, sel, Si, M, sim, sim, K, S, kas, kas, as, k, askı, askı, sa, r, sarı, sarı, sa, at, saat, saat, es, ki, eski, eski, ma, sa, masa, masa, es, ma, esma, esma, so, ru, soru, soru, sı, ra, sıra, sıra, su, na, suna, suna, as, lan, aslan, aslan, si, mit, simit, simit, so, ner, soner, soner, si, nek, sinek, sinek, mı, sır, mısır, mısır, ma, kas, makas, makas, ma, sal, masal, masal, sak, sı, saksı, saksı, ıslak, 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 ka, y, sı, kayısı, sek, sek, seksek, seksek, lastik, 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 si, ne, ma, sinema, sa, Sak, sarımsak. Hızlı okuyalım. Ses, ses. Sus, sus. Süt, süt. Sel, sel. Sim, sim. Kas, kas. Askı, askı. Sarı, sarı. Saat, saat. Eski, eski. Masa, masa. Esma, esma. Soru, soru. Sıra, sıra. Suna, suna. Aslan, aslan. Simit, simit. Soner, soner. Sinek, sinek. Mısır, mısır. Makas, makas. Masal, masal. Saksı, saksı. Islak, ıslak. Kayısı, kayısı. Seksek, seksek. Lastik, lastik. Sinema, sinema. Sarımsak, sarımsak.